Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Papağanlara yem bir kez sabah bir kez de akşam olmak üzere günde iki kez yenilenmelidir. Meyve sebze mandalina, portakal, elma, muz, ayva, yeni dünya, kivi, kayısı, incir, armut, çilek, üzüm, erik, şeftali, kiraz, vişne, havuç, brokoli, az miktarda, marul, iyice yıkanmış ve kuru olarak, mısır, maydanoz sapı, ıspanak, iyice yıkanmış ve kuru olarak ve yeşil biber toplam bir yem kabını geçmeyecek şekilde günlük olarak verilmelidir. Meyve çekirdekleri bazı tehlikeli kimyasallar içerdiklerinden kesinlikle verilmemelidir. Kolza, ayçiçeği, fasulye türleri, bezelye, kuş yemi, aktarı, buğday gibi tohumların filizleri yüksek besin değerine sahip olduğundan haftada bir ila iki kez verilmesi yararlıdır. Tohumlar on iki saat suyun içerisinde durduktan sonra iyice durulanmalı ve bir kap içerisine konularak üzeri ıslatılmış kağıt havlu ile kapatılmalıdır. Tohumlar mümkün olduğu kadar sık, en azından dört ila beş saatte bir, yıkanmalı ve kağıt havlular değiştirilmelidir. Filiz, tohum boyu kadar olunca verilmek için uygun hale gelmiş demektir. Filizleri vermeden önce bir nokta beş litre su, on damla çamaşır suyu karışımı ile yıkamanız ve bol su ile durulamanız tavsiye olunur. Bu işlem filizlerin dezenfekte edilmesini sağlar. Filizlendirme işlemleri tamamıyla karanlıkta ve havadar bir ortamda yapılmalı ve en ufak bir kötü koku ya da küf belirtisinde tüm filizler atılarak yenisi hazırlanmalıdır. Filizler her defasında taze olarak hazırlanmalı ve birkaç saatten fazla bekletilmemelidir. Aksi bir durum zehirlenmelere ve hatta ölümlere yol açabilir. Not: filizlendirilecek tohumun ilaçlı olmaması hayati öneme sahiptir. Zira tarım amaçlı olarak üretilen bazı tohumlarda böceklere karşı ilaç kullanılmaktadır. Bu ilaçlar papağanınızın ölümüne yol açabilir. Su, oda ısısında ve mümkünse dinlendirilmiş olarak verilmeli ve günde bir kez yenilenmelidir. Fındık, yer fıstığı, ceviz, badem aşırıya kaçmamak kaydıyla verilebilir. Bazı kuru yemişlerde ve özellikle yer fıstığında aflatoxin, bir tür küf bulunabileceğinden kaliteli ve markalı ürünlerin tercih edilmesinde yarar vardır. Çok iyi haşlanmış bir yumurtanın çeyreği haftada bir kez, çok az miktarda iyi pişmiş tavuk veya balık eti ise üç ila dört haftada bir verilebilir. Az miktarda olmak kaydıyla haşlanmış ve yağsız makarna verilebilir. Çok az miktarda tuzsuz ve az yağlı beyaz peynir çok ender olarak verilebilir. Vitamin papağanlar seçici davranabildiklerinden besinlerden yeteri derecede vitamin alamayabilirler. Bu açıklarını kapatmak için veteriner hekiminizden ya da veteriner ilaçları satan yerlerden kolaylıkla bulabileceğiniz vitamin tozunu kullanabilirsiniz. Küçük papağanlarda bir fiske, orta boy papağanlarda mercimek büyüklüğünde, büyük papağanlarda ise iki mercimek büyüklüğünde vitamin haftada bir kez suyuna katılarak verilebilir.
Papağanlarda su tüketimi en fazla yem tüketimini takibendir. Dolayısıyla suyun yem verilmeden hemen önce hazırlanarak verilmesi ve dört ila beş saatlik sürenin ardından dökülerek suluğun temizlenmesi gerekmektedir. Sürenin çok fazla uzaması suda çeşitli bakterilerin üremesine yol açmakta ve papağanınızın sağlığını tehdit etmektedir. Ayrıca tam verim alınabilmesi için vitamin katkılı suyun direkt güneş ışığından korunması gerekmektedir. Papağanlar hızlı işleyen sindirim sistemleri dolayısıyla sularına katılan vitaminleri ve özellikle B vitaminini hızla vücuttan atmaktadırlar. Dolayısıyla bahsi geçen vitaminler doğal sebze ve meyvelerin yerini tutmamakta, sadece bir kısım eksiklikleri telafi etmektedir. Papağanınıza özellikle erken dönemlerde sebze, meyve yeme alışkanlığı kazandırmanız şiddetle tavsiye edilir. Piyasada Vetaş firmasının Vitavit Forte yüz G R, Eczacıbaşı firmasının Polivitamin Forte, yüz G R, Biyoteknik firmasının Biosol yirmi G R ve daha pek çok markanın benzer ürünlerini kolaylıkla bulabilirsiniz. Genel olarak vitamin tozlarının pek çoğu aynı etkiye sahiptir ancak amino asit katkılı ürünleri tercih etmeniz tavsiye olunur. Papağanınızı ilk aldığınızda bir hafta boyunca her gün vitamin vermeniz yararlı olabilir. Yer değişikliği gibi nedenler stres seviyesini yükselttiğinden, papağanların bağışıklık seviyeleri düşmekte ve hastalıklara açık hale gelmektedirler. Vitamin takviyesi bu gibi istenmeyen durumları engellemektedir. Papağanların mineral ihtiyaçlarını karşılamak üzere Vetaş firmasının Depomin ve diğer veteriner ilaçları üreten firmaların benzer mineral solüsyonları kullanılabilir. Orta boy papağanlarda ayda bir kez, üst üste dört ila beş gün on beş damla solüsyon suyuna katılarak verilmelidir. Küçük papağanlarda bu miktar beş damla, büyük papağanlarda ise yirmi damla olarak verilebilir. Günde iki kez olmak üzere su kabının yıkanması, ardından suyun değiştirilmesi ve her defasında solüsyon katılması gerekmektedir. Tüy ve kemik sağlığı açısından mineral takviyesi gereklidir. Yumurtlama döneminde mineral katkısı biraz artırılabilir. Piyasada bulunan bu solüsyonların yerine gaza alınmış soda da kullanılabilir, ancak mineral solüsyonlarının tercih edilmesinde fayda vardır. Yumurtlama döneminde doğacak yoğun kalsiyum ihtiyacını karşılamak amacıyla çok iyi haşlanmış bir yumurtanın kabuğu, zarı alınarak ve çok küçük parçalara ayrılarak verilmelidir. Bu toz, verilecek meyve ve sebzelerin üstüne serpilebileceği gibi meyve ve sebzeler rendelendikten sonra karıştırılarak da verilebilir. Bu şekilde tüketilmemesi halinde iyi haşlanmış bir yumurtanın yarısı kabuğu ile birlikte de verilebilir. Hazırlanacak karışımlar ve haşlanmış yumurta birkaç saat içerisinde bozulduğundan her defasında taze olarak hazırlanması ve kafes içerisinde fazla bekletilmemesi gerekmektedir. Kafese koyacağınız mineral katkılı gaga taşı hem papağanın gagasının fazla uzamasını engellemekte hem de kafes ortamında mahrum kaldığı bazı mineralleri sağlamaktadır.
Papağanlar, üst gagalarının iç kısmında bulunan pütürlü yüzey sayesinde yiyecekleri çok küçük parçalara ayırabilmekte ve kanarya, saka ve benzeri kuş türlerinin aksine kuma çok az miktarda ihtiyaç duymaktadırlar. Birkaç ayda bir, yemin üzerine bir miktar kum dökerek ya da ayrı bir kap içerisin kafesine asarak bu ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz. Kesinlikle verilmemesi gereken yiyecekler: avokado, çikolata, tuzlu gıdalar, çips, tuzlu kuru yemiş, yağlı gıdalar, her tür alkol, gazlı içecekler, hazır meyve suları, meyvelerin çekirdekleri, maydanoz yaprakları, sap kısımları verilebilir. Hurma, cennet meyvesi, soğan, mantar, patlıcan verilmemesi gereken yiyecekler olarak açıklanmıştır. Siz de kuşlarınızın sağlığı için lütfen videodaki tavsiyelere uyunuz. Kanatlı dostlarımızın sağlığı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.